Hoş geldiniz. Ee, yeniden bir laptop, tablet vesaire öneri videosu yapalım. Ee, arkadaşlar, her zamanki gibi uyarımı başta geçeyim. Ondan sonra tek tek önerilerime geçerim. Lütfen sanki bir daha asla laptop ve iPad veyahut da e, teknolojik herhangi bir şey alamayacakmış gibi davranmayın. Çünkü e, şu anda e, toplumun online eğitim veyahut da evden çalışma için ihtiyaç duyduğu e, laptopları alma çabası yüzünden fırsatçılara gün doğmuş durumda ve fiyatlar inanılmaz derecede artmış. Eğer ki siz birazcık sabırlı olursanız ve bu tüketim açlığının dışında kalırsanız muhtemelen yeni ürünlerin de gelmesiyle birlikte Ekim ortası veya Ekim sonuna doğru fiyatlar, eğer ki şu nokta çok önemli, dövizde ciddi bir yükseliş olmazsa ve yeni bir vergi, yeni bir ek vergi, vergi zammı gibi şeyler gelmezse laptop ve tabletlerin fiyatları ucuzlayacaktır. Eski seviyesine veyahut da onun bir tık üstüne yerleşecektir. Çünkü şu anda fiyatlar korkunç. Benim şu an size önerebileceğim minimum en ucuz ta, e, laptop, yani eli yüz düzgün iş yapacak. Ya eli yüz düzgün diyorum da hani <laughs> işte internetten bir e, sekme açacak kadar, e, video izletebilecek kadar eli yüz düzgün. Yani yoksa buna düzgün demek de bin şahit ister. Gördüğünüz gibi fiyat üç bin yüz liradan başlıyor. Yani bu gerçekten piyasanın ağlanacak bir halde olduğunu gösteriyor. İlla ki ben bilgisayar, laptop şimdi alacağım diyorsan bu fiyattan alacaksın. Ben de sana diyorum ki kardeşim, gidip üç bin yüz liranı böyle bir cihaza vermektense gel arkadaş şurada iki bin dört yüz seksen dokuz liralık bir fiyatla Apple'ın iPad yedisi var. E, güzel bir cihaz. Bununla her türlü online eğitimini, E B A T V'den derslerini, üniversite öğrencisinin uzaktan eğitimini bununla halledersin. Ödevlerini bununla yaparsın. Yani tablet, özellikle iPad'ler, iPad için konuşalım. Android tablet için konuşmuyorum. Onlar gerçekten hani birkaç ürün dışındaki onlar dört beş bin bandında fiyat anlamında. Geri kalanlarından hiçbir şey yapamazsın. Ama iPad dediğimiz cihaz bambaşka bir dünya arkadaşlar. Ve fiyatını hak ediyor. Bu arkadaş, bu tablet şu laptop'tan bin kat daha iyi ya. Gidip ona o parayı vermektense açıkçası bir yerlere bağış yap, en azından daha faydalı bir iş yaparsın yani. Ama illa ki benim bir cihaza çok ihtiyacım var diyorsan git bu tableti al. Bununla üç dört ay, aslında tüm eğitim döneminde çok spesifik işler yapmıyorsan işini görecektir de. Yok şimdilik idare etsin diyorsan al. Ee, bir iki ay sonra da laptop fiyatları Eski haline döndüğü vakit laptopta istersen paşa gönlüne kalmış, ihtiyaç duymayacaksın ama istersen alırsın. Hem tabletin olur hem telefonun olur, şey, hem laptopun olur hem tabletin olur. Ama hani şu anda yok ben illa laptop istiyorum diyorsan paran boşa gidecek. Ben sana bunu tavsiye ediyorum. Bu da Gür Gençler'de e, internette şu an bulduğum en uygun fiyat ama hani bilinmeyen bir yer değil. E, Premium Reseller, Apple'ın resmi satıcısı, güvenilir bir yer. E, öğrenci belgesi falan sanırım yüklemen gerekiyor. E, yüklemezsen bir yüz on liralık zam oluyor ama hani gene makul bir fiyat. E, biliyorsunuz iPad yedi artık bir tık eskidi, iPad sekizler çıktı. Ama onlar daha ülkemize gelmedi. Çok makul bir cihaz, bence hiç kaçırmayın. <clears throat> Eğer ki e, laptop alacağım diyorsanız şu an bu fiyattan başlıyor. Bu fiyatta sana ne sunuyor? Hiçbir şey sunmuyor. Ee, ama yine de işlemcisi yeni güncel bir Pentium'un güncel bir versiyonu. Çok tavsiye edilebilir değil ama yine de iş yapacaktır. S S D'si var. RAM'i dört, on dört inç. Yani bununla ilgili anlatabileceğim hiçbir şey yok ama hani ne yapalım? Bu fiyattan başlıyor. Bir tık fiyatı artırdığımız zaman biraz daha eli yüzü düzgün bir hale geliyor ama görün yani şurada işlemci iki bin on beş yılına çıkan giriş seviyesi bir i üç işlemci yani. Bu üç bin beş yüz lira eder mi? Etmez. Kesinlikle. Ama illa alacağım diyorsan bunun da linkini bırakırım aşağıya. Önceki cihaza göre daha eli düzgün ama hala iPad bundan güçlü yani. Düşünün bin lira daha ucuz. bin lira daha ucuz ama hani çok daha iyi bir deneyim elde ediyorsun. Yani laptop takıntılı olmamızın bir anlamı yok bence ama karar sizin. dört bin üç yüze çıktık. Evet, dört bin üç yüz lira. Tamam, artık bu cihaz eli yüzü düzgün arkadaşlar. Donanımı güzel. Gayet makul, yerinde bir cihaz. Ee, hepsiburada satıcılı. Keşke biraz daha fiyatı uygun olsaydı ama hiç yoktan eli yüzü, donanımı, kendisi değerli toplu güzel bir cihaz. İşlemcisi güçlü. Sizi yıllarca götürecek bir işlemcisi var. RAM'i sekiz, minimum ideal seviye. Çok güzel. S S D'miz var. iki yüz elli altı, hani ne öldürür ne süründürür ama iş yapar. Bir miktar bir şeylerini depolarsın. Ekran Full H D. Panel kalitesine bakalım. T N panel. Evet, yani giriş seviyesi panel ama Full H D ne yapalım? Paramız şu anki, e, ekonomik durumlar vesaire. Bu laptopu alabilirsiniz. Evet, dört bin üç yüz lira şu an için bunun için makul. Eskiden bu, e, laptopun fiyatı üç bin beş yüz, üç bin üç yüz falandı. Geldiği yere bakın. Biraz fiyatı arttırıyoruz. Ryzen üçün dört bin üç yüz modeli geliyor işlemci olarak. Ee, dördüncü nesil Ryzen'leri ben çok beğeniyorum. Fakat bu, e, Ryzen üç dört bin üç yüzü, e, abileri kadar böyle, e, büyük işler yapmıyor. Ama yine de güç anlamında bir önceki laptopun işlemcisiyle, e, kafa kafayalar. Bu Ryzen beş ama üçüncü nesil kafa kafayalar. E, işlemci yedi nanometre mimarisine sahip olduğu için, e, enerji verimliliği çok yüksek olacaktır. Yani batarya ömrü daha uzun olacaktır. Geri kalan anlamda da laptop I P S ekrana sahip. Küçük, kompakt, yani şık bir tasarımı var. Genel anlamda başarılı bir ürün. Fiyatı da güzel. Malzeme kalitesi vesaire her anlamda sizi mutlu edecektir ama kendisiyle rekabet edebilecek mantıklı bir cihazımız var. O da Huawei'nin cihazı. Matebook D on dört. Ee, bir işlemci anlamında bir tık geride. Ee, bu cihaz Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemcisini kullanıyor. Üçüncü nesil Ryzen, Ryzen işlemciler ama gene de, e, güçlü bir işlemci. Yani iki işlemci arasında güç farkı yok ama bu on iki nanometrelik bir işlemciye sahip. Ee, orada bir anlamda birazcık geride, yani enerji tasarrufu mantığına baktığımızda bataryayı birazcık daha fazla kullanacaktır ama gene de o aradaki farkı hissetmek çok mümkün değil. Genel anlamda, e, çok mantıklı bir ürün. Geri kalan tüm özelliklerde ekran, batarya, tasarım, malzeme kalitesi vesaire, e, başa baş veyahut da burun farkıyla Huawei önde olacaktır. E, bir de Huawei'nin çok sağlam bir, e, Türkiye'de servisi var, güvenilir. Yani öyle bu kullanıcı hatası kardeşim geri git tarzında bir durum yok. Her türlü şekilde ilgi alaka yüksek. Bir de Huawei Store uygulamasını indirdiğimiz takdirde, e, iki yüz liralık bir indirim var. Ne oldu? dört bin sekiz yüze düştü fiyat. Bir de işi, işte asıl güzel yan, bu laptopu daha mantıklı yapan şey, e, burada bir kablosuz Bluetooth bir kulaklık var. Bu kulaklık, e, Huawei'nin sitesinde beş yüz liraya yakın bir fiyatı var. Ama tabi başka yerlerde illaki daha uygun fiyata vardır. Fakat olsun, bedava mal, hani göz çıkarmaz. Ekstra yanında Bluetooth kulaklık geliyor. İkisi toplamda beş bin lira yapıyor. iki yüz lira indirim kullandık, dört bin sekiz yüz. Çok daha akıllıca bir tercih olur. Ben size bu kadar fiyat paranız varsa, e, gelin bunu alın, mutlu olursunuz derim. Öğretmenseniz, e, veyahut da başka eğitim için alıyorsanız sizi yıllarca götürecek, mutlu edecek bir cihaz. Bunu tavsiye ederim. Biraz fiyatı arttırdık. Malzeme kalitesi gitti, ekran kalitesi gitti. Ee, her anlamda geri kaldık ama burada da ne oldu? İşlemcimiz biraz daha güçlendi. Depolama birimimiz biraz daha arttı. Ee, bunun da linkini koyarım. Açıkçası ben çok tercih etmem ama hani kişisel tercihler, bir şey demem.
Biraz yukarı çıkalım. İşte burada çok güzel bir cihaz var. Bunu çok tavsiye ediyorum. Nesini tavsiye ediyorum? Fiyatından dolayı. Eskiden bu fiyatlar normaldi ama artık bunlar mucize fiyatları oldu. Oyun e, bilgisayarı giriş seviyesi bir cihaz muhtemelen yakında tükenecektir. Belki laptopu bu videoyu yayın aldığında tükenmiş olacaktır. Eğer şansınız yaver giderse bu fiyata kaçırmayın. Hatta bunu başkaları alıp muhtemelen daha yüksek fiyata satmak isteyecektir. İnşallah hak eden iyi insanlara gider bu laptop. Ee, giriş seviyesi bir oyun ekran kartı var. Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H var. Ee, Ryzen'in H serisi e, işlemcileri ama üçüncü nesil e, bir e, işlemci. Çok aşırı güçlü olmasa da gene de bu diğer işlemcilere göre, saydıklarıma göre çok daha güçlü bir işlemci. Ee, eğer e, amacın oyunsa senin için minimum cihaz bu. Aynı şekilde e, mimarlık öğrencisiysen, mühendislik öğrencisiysen, grafik gücüne ihtiyacın varsa bu laptop kaçmaz. Linkini bırakırım. İnşallah yetişir alır, alırsınız. E, fiyatı bayağı bir sekiz yüz lira daha arttırınca karşımıza bu sefer işte gerçekten büyük bir işlemci geliyor. E, dördüncü nesil mobil işlemciler. Ryzen'de gerçekten A M D'de çok güçlüler. Yani şu iki laptopun işlemcisi arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Ee, bu hatta bunun ekran kartı da daha iyi. Ee, bin altı yüz elli Ti versiyonu. Burada düz bin altı yüz elli vardı. Ee, aşırı bir güç farkı yok ama gene yüzde on yüzde on beş daha güçlü bir e, ekran kartı. Amacın mimarlık, e, mühendislik e, işleri yapmaksa çok ya da oyun oynamaksa fiyat olarak çok makul bir ürün. Bunun da linkini koyarım. Bu da fiyatına göre çok daha mantıklı. Son ürünümüz. Ee, benim amacım ciddi kalitede yüksek e, oyunları oynamak. E, yani görüntü kalitesi açısından yüksek F P S almak diyorsan çok güçlü bir ekran kartı var. bin altı yüz altmış Ti. Ee, işlemcisi çok aşırı güçlü değil, evet. Ryzen yedi üç bin yedi yüz elli H şuradaki e, buradakiyle aynı işlemciye sahibiz. Ama ekran kartımız çok ciddi güçlü. Ee, eğer F P S takıntın varsa e, bunu tercih edebilirsin. Bırakırım linkini. Amazon'da yedi bin dokuz yüze şu anda. Başka sitelerde elli yüz lira daha ucuz fiyatını gördüm ama Amazon'un e, iade politikası çok gelişmiş olduğu için, yani diğer sitelerde e, senin aslında asıl hakkın olmasına rağmen ilk on dört gün iade etmek istediğinde işte senin gözünün üstünde kaş var falan filan tarzında bahanelerle e, seni geri çeviriyor ama Amazon'da öyle bir şey yok. O yüzden ben yüz lira fazla olsun, Amazon olsun, güvenceli olsun diye bunun linkini de bırakırım size. Herkese iyi akşamlar.